Bir dedi Çinlilere gidelim de dedi, teşekkür ederim. Dedi bu futbol ne olacağı belli olmaz dedi. Abi dedim ne Çin ya, Çin'e mi gideceğiz? Ya dedi teşekkür ederim, adam bir aydır burada dedi. Tamam dedim, orada buluşalım, oradan oraya geçeriz. Gittik, Çinlilerle oturuyoruz. Ben dedim teşekkür ederim. West Ham'a transfer olacağım dedim ben.
Paralar belli mi o sırada değil?
Çin'le hiç para konuşmamışım. Çinli başkana dedim ki ben teşekkür ediyorum. Ama dedim West Ham'a gideceğim falan. Olmaz diyor, ben diyor devlete söyledim seni almadan gitmem falan filan. Ya dedim ben gelemem. Eşim hamile falan. Yok falan olmaz. Alacağız seni, alacağız falan. Bana dedi bir para söyle. Çinli başkan. Ali abi dedim ki Ali abi dedim ne yapacağız bunu? Ya dedi bir para söyle dedi gidelim dedi. Adamlar bekliyor.
O parayı
Ben ona 2 dedim. Tamam mı? <laughs> Ben ona 2 dedim. Adam böyle yaptı başkan bana.
5 fazlası.
Adam bana böyle yaptı, 5 dedi. Ben hemen tuttum elini abi. <laughs> Dedim biraz bekle, ben dedim West Ham'a teşekkür edip geliyorum. <laughs>